Şu anda dokuz yüz bin. E, Silivri'ye uzandığı zaman e, bu e, yaklaşık bir milyon üç yüz bin, bir milyon dört yüz bin demek. Bugün itibariyle metrobüse binen e, vatandaşlarımızın halini hepimiz görüyoruz. Dolayısıyla şu anda var olan o sıkıntıyı nasıl aşarız, onun çözümünü ararken Silivri'ye uzatarak o çözülemez. Ancak bizim e, eski Sirkeci e, Halkalı banliyö dediğimiz, şu anda işte Kazlıçeşme e, Halkalı banliyö, o e, çözüldüğü zaman önemli bir rahatlamanın olacağını düşünüyoruz. Bir de Halkalı Bahçeşehir e, Beylikdüzü e, metromuz, e, Esenyurt Beylikdüzü e, metromuz e, şu anda Esenyurt'a kadar ihalesi yapıldı. E, o devamı geldiği zaman orada önemli. İptal edilen e, zaten biliyorsunuz iptal edilen metrolarımızda dört tane hattın e, yıl sonuna kadar bitirilmesi sözünü aldıktan sonra tekrar devam kararı almıştık. Oraları o şekilde e, çözmüş olacağız. O zaman artık Silivri'ye metro uza, metrobüsün uzayıp uzamayacağını düşünmemiz lazım. Bugün uzatırsak Silivrililere de kötülük yapmış oluruz. Mevcut metrobüs yolcularımıza da iyilik yapmış olmayız diye düşünüyorum.
Depremde çok altı katlı bir binanın beş katında problem yok. Bir katında problem var.
Bir tane,
O problemli binaya sahip olan kişiyi mi ya da iki kişiyi mi taşıyacaksınız başka yere?
iki tane. Ya tabii, tabii, tabii. Yani biz oraya beş katlı bir imarı olan yerde altı kat var ise altı kat olduğu yerde biz yüzde yirmi daireleri küçülterek yine beş kat altı, beş kat yerine e, diyelim yüz konut yapacağımız yerde yüzde yirmi kestiğimiz zaman e, aynı e, imar hakkına yüz yirmi konut yapıyoruz. Küçük daireye razı olursa bizim kestiğimiz alanlardan daire vererek çözebiliriz. Razı olmaz ise biz bu sefer onu taşıyabileceğimiz depo konut alanlarına götürebiliriz. Yani bizim kararımız şu konuda kesin. Hiçbir şekliyle orada kaçak kat varmış ilave imar vereceğiz diye bir şeyimiz yok.
E, kentsel dönüşüm alanı olarak e, şu anda çalıştığınız bölgeler var mı?
Sadece.
E, ve o, o saydığınızın dışında.
Tabii. O tabii. Yani biz şu anda bütün ilçe belediyelerimize diyoruz ki ilçe belediyelerinin bize e, tartışma olmayan, biraz önce örnek verdiğiniz noktada, yani beş kat imarı olan yerde altı kat var ise, bir kaçak kat var ise, bugüne kadar da komşular birbiriyle huzur içerisinde o problemli yerde oturmuş ise, o problemi nasıl çözeceklerine kendileri de karar vermiş olmalı ki biz onlara yardımcı olabilelim. Onlar kendi arasında anlaşamadı da, imzaları atmadı da, biz gidip de orada hadi kentsel dönüşüm yapacağız diye bir şeyimiz olmayacak. Dolayısıyla Biz orada ilçe belediyelerimiz devreye girsin. Biz orada vatandaşımız çözüm adına bir adım atsın bekliyoruz. İlk başlayacağımız şeyler bütün çözümleri, çözüm adına adımları atılmış, mutabakat sağlanmış olan yerlerde. Tabii vatandaşımız şu konuda da haklı. Gerçekten bizim işte bir kat kaçak olan yerde bile çözüm önerimiz var. Ama örneği olmadığı zaman vatandaş buna haklı olarak acaba diyor, imza atmaktan çekinebilir. Biz örneklerin birebir çıkarırsak, örneklerde dediğim gibi işte e, Beyoğlu'nda başladı. Şu anda imzalar atıldı, ruhsatı alındı. E, önümüzdeki hafta itibariyle Van blokları Beyoğlu'nda e, yaklaşık yüz dairelik bir yere yüz yirmi daire yapılıyor. Hiç imar artışı yapılmadan, yüzde yirmi kesinti yapılarak, evet, e, cebinden hiç para çıkmadan.
Ve vatandaşın cebinden beş kuruş para çıkmadan.
Evet, sizin tahmini efendim bir yıl içerisinde kentsel dönüşümde kaynak aktarımı yapabileceğiniz bağımsız bölüm sayısıyla ilgili tahmin.
Biz bu, bu yıl bir milyar aktardık.
Bir mi?
bir milyar aktardık ama bizim hedefimiz şu. Ee, İstanbul'da ortalama her sene iki üç milyar aktarabiliriz diye düşünüyoruz. Çünkü İstanbul'da büyük şehir olarak biz kaynak üreteceğimiz projelerimiz olabilir. Ama bu yıl zaten bir milyarı daha aşan bir talep henüz oluşmadı.